Değerli arkadaşlar, Cenab-ı Hak hamdü olsun. Nurlu metinler üzerinden dil öğrenme. Nurlu metinler üzerinden dil öğrenme projemiz. Cenab-ı Hak nasip etti bunu Hollandaca ile derinleştirdik. İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca devam ediyor şu an bu metinler üzerinden dil öğrenim projesi. Bugün de Cenab-ı Hak nasip etti Kürtçe dili. Zımane Kurdi, Kürtçe dili üzerinden çalışacağız. Evet, diller Cenab-ı Hakk'ın ayetleri, bütün gramer sistemleriyle bu dilleri insanlar yapmış değil. İnsanlar dil üzerinden oynama yetenekleri var. Cenab-ı Hak o salahiyeti vermiş. Kelimeler yaşıyor, ölüyor, kayboluyor ama dilin sistematiği üzerine bina olduğu gramer kısmı tamamen Cenab-ı Hakk'ın kanunları. Nasıl kimya kitabının varlığından bahsediyoruz, nasıl astronomi kitabının kanunlarından bahsediyoruz. Aynı şekilde dillerin de gramer denen kanunları var. Bu gramer kanunları da yaratıcı içine koymuş ve bizler de bunu yazıya dökerken üzerinde fark ediyoruz. Evet, bu sistemde dili öğrenmenin ana motoru olarak okumayı öngörüyoruz. Yani biz bir dilde doğru okumayı öğrendiğimizde doğru konuşmanın yolu açılmış oluyor bize. Çünkü dil yazıdan önce sestir. Yani bu hangi dil olursa olsun biz sesleri doğru çalıştığımızda okumayı doğru yapmış oluruz. Ve o dili konuşan insanları doğru anlamış oluruz. Kendimizi doğru ifade etmiş oluruz. Latin alfabesini kullanan diller bu konuda harfler birbirine benziyor. Fakat harflere binen, harflerin temsil ettiği, harflerin taşıdığı sesler aynı değil. Yani K görürüm ben onu ama başka bir dilde başka bir K, ondaki başka bir K. Yani bundan dolayı da biz Kürtçeyi Kürtçe metin üzerinden kendi sesleri eşliğinde anlamaya, öğrenmeye ve okumaya gayret edeceğiz. Birinci aşaması bu sistemin okumayı doğru sökmek. Dolayısıyla alfabeyi ayrıca ele almayacağız. Hazır metinler içerisinden o sesleri ve alfabeyi görmüş olacağız inşallah. Birkaç farklılık var, onun üzerinde duracağız. Yani şu paragraf üzerinden çalıştıktan sonra arzu eden olursa inşallah birlikte okuyarak da birbirimize yardımcı olarak devam edebiliriz. Kelimeya düyem. Ben Kürtçe bir metne baktığımda iki tane i görüyorum. Şapkalı i ve normal Türkçe üzerinden konuştuğumuz için Türkçe üzerinden referans vererek gideceğim. Bir de noktalı i. Şapkalı i tam olarak i okunuyor Kürtçe'de. Diğeri i diyeceğim ama tam Türkçenin i'sı da değil esasında ama i diyebiliriz yine. Yani bu b değil b. B. Bınave yine e olarak iki tane e var. Bir şapkalı, bir şapkasız. Şapkalı olan doğal olarak uzayan e. Bınave Xudaye Mihrivan u Dilovan. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Bu sarı olarak gördüğümüz yapılar, bunlar birlikte mana taşıyan, tek olarak değil, birlikte. Yani ikisi beraber bir mana veriyor. Yine okuması üzerinden gideceğiz biz. Yen, yen kö, kö, yen kö, b. Nehuyan u nediti. Nehuyan baver dikin. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ı şeklinde. Dikin. Bu kırın fiili, yapmak fiili, kırın çekimli hali dikin. K.
K. Yani tam U değil, daralıyor biraz. K. K, T, T, K, T, B, H, Z, X, W beraber diftong adı verilen bir ses. Bu ikisi beraber tek ses. Yani ayrı iki harf sesi değil. Dolayısıyla H, H, Z, B, B, H, Z, I, B, H, Z, Fem, Fem, B, K, B, K. Şimdi Türkçedeki küçük ve büyük sesli uyumları batılı dillerde de yine Kürtçe'de Hint-Avrupa dil grubunda olduğundan dolayı aynı grupta. Dolayısıyla Türkçenin ses akışına çok uymuyor. Dolayısıyla I ile I aynı hecede olmaz Türkçe'de. Fakat Kürtçe'de oluyor. E ile A aynı hecede olmaz yine. Aynı kelimenin içinde çoğunlukla. Dolayısıyla bu manevraları yapabilmemiz yüz kaslarımızın talimi demek. Onun için de başta talim yaparken abartarak okumak, kendi yüz kaslarımızı talim etmek. Çünkü Cenab-ı Hak insanın yüzüne 57 yüz kası çeşidi var. Bilimsel olarak tespit edilen. Kürtçe sesleri çalıştıran yüz kasları farklı ve kaç tane dil konuşursak konuşalım, Kürtçeyi konuşturan ses telleri hiç kullanmadıysak onlar gelişmemiştir. Dolayısıyla gerçekten Kürtçe konuşmayı arzu eden bir insanın Kürtçe sesleri çalıştıran yüz kaslarını talim etmesi acildir yani. Bunu gündemine alması gerekir. Konuşma pratiği çoğu zaman yeterli olmuyor çünkü konuşma her dilde de sınırlıdır. Kendimizi bir metne dayadığımızda, geniş tabanlı bir okuma yaptığımızda dilin bütün kılcallarını, farklı kelimelerini telaffuz etme imkanı yakalarız. Bundan dolayı da önemlidir. K, T, B, H, Z, F, M, B, K, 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 D. Şimdi burada D, D. Bu ikisi birbirine bağlı. İkisi beraber mana veriyor. D, iman ede. Yani imanda. Başını sonunu kapatıyor. Mana ortasına giriyor. D. Dolayısıyla okurken ben bunu sesimi buraya kadar getiriyorum. D, iman ede, saadet, A, E beraber ayrı okuyorum. Saadet. Saadet var Türkçe'de fakat Kürtçesi saadet. Yani bunlar Arapça kelimeler zaten. Arapçalar geçmiş fakat o dil onu kendi sesine benzetiyor. Hangi dilde olursa olsun ödünç alınan kelimeler o dilin kendi fonetik sesine dahil oluyor. Orijinali gibi okunmuyor. Onun için de bu sesleri Kürtçe'ye uygun şekilde telaffuzlandırmak yine akışkanlığı sağlayacak biiznillah, mananın doğru akmasına vesile olacak. Saadet U. Bu kırmızı olan yapılar bir defa anlamını öğrendiğimizde ömürlük işimize yarayacak kelimeler. Sarı ambalajlı olanlar birlikte kullanılan kelimeler. Koyu siyah olanlar var, bunlar fiiller. Şu an konumuz değil fakat bu metinler üzerinde çalışacağız. Dolayısıyla farkındalığa vesile olmuş olacak inşallah. De iman ede saadet u nameteke. Eke, Kürtçe'de eril dişil kavramları var. Şimdi Fransızcanın la, le'si var. Fakat Kürtçe'nin enteresan bir dil, onun artiklı yok. Fakat eril dişil var. İsimler kullanıma girdiği an belli oluyor o. Belirli artiklı. Belirsiz artiklı da Kürtçenin yek, yani bir. Fakat kelimelerle başına bulunmuyor. Yine İngilizce'deki gibi a book demiyor. Sonuna dahil oluyor. Şu namet, nameteke. Yani bir nimet. Bu belirsiz takısı kelimenin sağ tarafına takılıyor. Bu tür kelimeler çok göreceğim. Dolayısıyla onlar hep belirsiz takı olacak. Çı, çıkas. Evet, bu Q K sesinden farklı. Dolayısıyla sese odaklanıyorum. Çıkas, kas, çıkas değil, çıkas. Çıkas mezin, mezin. Lezzet u rahateke. Bakın burada yine eke var. Yani rahateke çıkas heja. Ne kadar önemli, ne kadar değerli bir rahatlık. Heye vardır. L, L. Bu önemli bir daçek deniyor Kürtçe'de. Daçek yani edat. Onları da inşallah zamanla paylaşacağız. L ve kurteçiroka. Kürt kısa, çirok masal, kurteçirok kısa hikayecik. L V uzuyor. L V bir V ve W sesleri var ayrıca. W'nun seslendirdiği ses V'den farklı. O ikisi birbirine yakın olduğu için genelde zorlanıyoruz. V, kurteçiroka. Bakın burada A ile biten isimler genelde feminen isimler. Yani dişil kelimeler A ile bitenler, E ile bitenler eril kelimeler Kürtçe'de. Dolayısıyla cümlenin içerisinde çirok aslı, çiroka A gelince bu dişil bir kelime olduğunu görüyorum. Leve kurteçiroka temsili binere guhdari bike. Demek ki dü, dü, du değil. Bakın bu dar da okunuyor. Dü. Sese odaklanıyorum. Sesle yazıyı birbiriyle ambalajlıyorum. Dolayısıyla karşıma kaç defa çıkarsa çıksın aynı sesi tekrarlamaya çalışıyorum. Demek ki dü zılam, ı, zılam, dü zılam hem, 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 hım, hem jibo kefe, hem jibo ticarete derdikevin seyahati. Yek j. Bir de J var. J D da manası veriyor. Bu J İngilizce'deki from yani den dan manası veriyor. J one, one. Evet bakın W one. Ağzım yuvarlaklaşıyor. One, one. Van, van daraltıyor. V, van, one. Yek ji wan xodbîn. Evet ikisi beraber bir seste. Xodbîn. U beyom. Beyom bu. Bu. Buyun fiili olmak. B helekeva. B helekeva. Burada B va ikisi beraber aynı. D da gibi. Bakın burada bunlar birbirine bağlı. Bu ikisi de birbirine bağlı. B helekeva yedin diğeri yedin xudabin u behtewar. Beht, beht, behtewar, var. Behtewar bu. B heleke din va. Bakın yine B ve. Bunları birbirine bağlı olarak gördüğümde bir cümleye muhatap olduğumda kafam karışmaz. Bu ona bağlı. Dolayısıyla sistem bitti burada. Öbürü başladı. B, R, dikevin, diçin. Gerçekten Kürtçeyi konuşmak isteyen birisi yüz kaslarını talim etmesi gerekiyor. Dolayısıyla doğru seslerle tekrar etmesi gerekiyor. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. B, Efendime söyleyeyim. Bu I sesi, dolayısıyla V. V dediğimizde V, bu i sesi karıştırılmaması adına şu ikili ses diftong x. X, şu kelime de zaten x, yani kendi. Min x, ben kendim. Kürtçe'de de fiilin özne üzerine yansıdığı yapılar var. Yani ben kendimi yıkadım demeyiz Türkçe'de fakat Kürtçe'de deriz. Min xwe şuşt. Dolayısıyla bu çok kullanılıyor. Ev, ev, ev. Bunlar da birbirine karışıyor genelde. Bakın ev, o, ev, bu. Şu yok Kürtçe'de. Ev, ev. Ev, ev. Bunun dışında Q var. K, K sesi veriyor. Kurm, kurm, kolkır, kurm. Bakın yazıda bile kifayet etmiyor. Şunlar farklı sesler. Bakın sese odaklanın lütfen. Kurm, kurm, kolkır. Bu kurt, bu ağaç gövdesi, bu delmek demek. Yani kurt gövdeyi deldi diyor. Fakat yazı bile kifayet etmiyor. Kurm, kurm, kolkır. Kürtçe'de dört farklı K sesi var. Fakat alfabe şişmesin diye onları ayrıca gösterilmemiş. Ama konuşmada bunlar cereyan ediyor. Dolayısıyla ses alfabenin önüne geçiyor bu durumda. O sesi yakalamak, o sese odaklanmak. Maalesef Google Translate'in Kürtçe seslendirmesi şu an kullanışlı değil. O çalışmaları var zannediyorum. Bayağı geliştirdiler çeviriyi. Fakat ses kısmı henüz halledilmemiş. Onun dışında yukarıdan gördüklerimiz J, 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 dendan manası, J, D, da manası. Bunlar önemli. Min J, ben de. Min J, min jî kir. Ben de yaptım. Ji mala wan, onların evinden. Min ji mala wan anî. Onların evinden getirdim. Dendan manası veriyor. Dolayısıyla bunlar birbirine yakın, karışma ihtimali olan sesler. Bir de gerçekten yüz kaslarımızın talimi dedik. Onun için de okuyacağız. Yani şimdi kaç yaşında olursak olalım biz Kürtçe okumaya eğer yeniden başladıysak gerçekten azmü cezmü kast ile yükleneceğiz. Sonuçları Hazreti Allah yaratıyor. Bu konuda ümitsizliğin yeri yok. Hele bir de Kürtçe konuşulan ortamlarda büyümüşsek, anlıyorsak yani %20'lik bir performansla biz Kürtçeyi çok rahatlıkla öğreneceğiz demektir. Allah'ın izni ve inayetiyle.